Torun dayağı seksen iki yaşındaki adamı kör etti. Para vermiyor diye öfkelenip dedesini döven vicdansız torun yaşlı adama dehşeti yaşattı.
Can istediği zaman dövüyor.
Yüzünde yara izleri var. Görme kaybı olan sol gözü ise tamamen göremez hale geldi. Torun dayağı yaşlı adamı kör etti.
Konuşuyorduk, torunum yumruk vurdu gözüme.
Adana'da yaşayan seksen iki yaşındaki Hüsnü ve yetmiş yaşındaki Nadire Sabırlar çifti, babasını iki yıl önce kaybeden, annesi ise evlenip Almanya'ya giden torunlarının tek dayanağı olmuştu. Yaşlı çift torunlarına destek olmaya çalışırken nankör torun dedesine dehşeti yaşattı.
Para istiyor durmadan. Biz de yok diyoruz. Çalışmıyor, etmiyor. Durmadan para mı verek ona biz?
Torununun sürekli para istemesi yaşlı adamı canından bezdirdi. Aralarında para tartışması yaşandı ve vicdansız torun dedesinin gözüne yumruk attı.
Daha evvel fırsat vermiyorduk dövmesine. Şimdi neye sinirlendiyse parayı vermedik diye mi
Kısmi felçli yaşlı adam aldığı darbeyle yere yığılırken vicdansız torun dedesini öylece bırakıp gitti. Hastaneye götürülen yaşlı adamın görme kaybı yaşadığı sol gözü tamamen göremez hale geldi. Yaşlı çift vicdansız torunlarından şikayetçi oldu. Tekrar aynı evde yaşamak istemiyorlar.
şikayetçiyiz yani, aynı şeyi bir daha yapar.